Herkese merhaba arkadaşlar. Sizin de bildiğiniz üzere Aralık ayının iki bin yirmi bir yılının son yıldız üyelik kostümü açıklandı. <clears throat> Bununla ilgili de hemen hızlıca bir video yapayım dedim arkadaşlar. Öncesinde de ufak böyle bilgiler vereceğim size. Bu arada tabii pazartesi, bugün pazartesi olduğu için ve saat de öğleden sonra dördü geçtiği için ünvanlarımız geldi. Ünvanlara bakalım hemen. Kalfa ünvanı bakın Mersin No iki Minotaur vermiş. Yani bunlardan bir tanesini istediğinizi seçebiliyorsunuz. Hadi Mersin No iki Minotaur diyelim. Eğer ayın biri olsaydı bugün, pazartesi değil, ayın biri olsaydı ve ben derecede ilk onda olsaydım arkadaşlar, usta da bana bir adet daha ünvan verecek idi. Ama pazartesi olduğu için haftalık ünvanımı geri aldım. Bakın burada zaten Mersin No iki Minotaur'u altı gün yirmi üç saat elli bir dakika kullanabilirsin diyor. Burada da aylık olarak her ayın birinde ki sıralamaya göre ilk onda olursanız ona göre size bir aylığına, ama bakın bir haftalık değil bir aylığına ünvan verecek idi. Bu şekilde hemen paylaşmış olduk. Buradan seçelim. Şimdi arkadaşlar bunun haricinde bir etkinliğimiz var. Yıldız üyelikten önce o etkinlikten bahsetmek istiyorum. Etkinlik şöyle, hatta etkinlik şu iki bin yirmi bir Yıldız Fes-, Festivali etkinliği. Ben tabi burada biraz çevirdim. Ee, şeyleri de yaptım. Etkinlik mağazası var bakın arkadaşlar. <clears throat> Benim şimdi burada şurada gördüğünüz gibi iki bin yirmi bir Yıldız Festivali rozeti var. Şimdi burada özür dilerim. Etkinliğe geldiğiniz zaman burada bakın. üç günlük mesela yıldız üyelik deneme alabiliyorum. Hatta koyduğunuz zaman takaslayabiliyorum. Ya da işte kahraman parçası, nadir kostüm parçası alabiliyorum. Renklendirilmiş kostüm alabiliyorum. Tabii renklendirilmiş kostüm alabilmem için bu kostümün bende olması gerekiyor ki renkli halini kullanabileyim. O yüzden bende olmadığı için çok da gerek yok. Savaş ifadeleri çok önemli değil. Saklı heykeller var bakın burada. Bunları da alabiliyorum. Tabii ben burada gördüğünüz gibi bir yıldız taşı almak istiyorum. Yıldız mağazasında kullanılıyor. Tabii peki bunu aldıktan sonra ne yapacağız? Hep beraber gelin yıldız üyeliğe geçelim. Yıldız üyelikte bakın yeniden size hemen hızlıca bir bilgilendirme yapacağım. Yıldız üyelikte Aralık ayında size, biz yani alıcıya Brody'nin ölümcül, yani bu diğer, e, kostümler zaten var burada. Ama bunun haricinde bakın Kraliyet Müfettişi, bunları da seçebiliyorsunuz. Hani <clears throat> ben bunu oynamak istemiyorum deyip mesela Franco'nun mahşerini alabilirsiniz. Tabii bu size kalmış. Bakın şimdi burada gördüğünüz gibi sağ altta yirmi beş gün on sekiz saat diyor. Bu, bu yıldız üyelik ayrıcalığının süresi. Yani Brody'nin, Brody'nin ölümcül pan-, pençe <clears throat> kostümünü almak istiyorsanız bu kadar süre içerisinde bunu alabiliyorsunuz. Tabii bunun haricinde ne yapmanız lazım? E, şimdi ben hemen kendime geleyim. Bakın. Kalan avantaj süresi sol altta on yedi gün yazıyor. Gördünüz mü? Ben zaten halihazırda bir yıldız üye. Yani şöyle göstereyim. Mesela bakın burada yıldız işareti var. Bu benim yıldız üye avantajından faydalandığımı gösteriyor. Aynı zamanda işte çerçeve, mesela yıldız üye çerçevem de var. Yıldız üye özel çerçevesi. Yani ben aslında şu anda yıldız üyeyim. Fakat ben yıldız üye olarak geçen ay yani Kasım ayında olduğum için bana bu ay geçen ay kostümü de aldığım için bu ay tabii ki Brody'nin ölümcül pençe kostümünü bana vermiyor. Diyor ki yeniden bana para ver, bu kostümü al. Ha, ama diyor sen yıldız üyesin. Burada diyor anlaşalım. Sen diyor yıldız üyesin. on yedi günde diyor avantajdan yararlanabilirsin diyor. Bu avantajlar neler? Bu avantajlar işte şurada gördüğünüz gibi yıldız üye avatar çerçevesi, işte savaş, bakın burada yazıyor zaten, işte performans, yıldız üye özel öldürme bildirimi işte falan filan. Bu tarz yani ekstradan puan alıyorsunuz gibi. Bakın bana burada yıldız puan da veriyor mesela. Hani ayrıcalık olarak ben yararlanabiliyorum. Fakat ben kostümü geçen ay aldığım için bana bu ayki kostümleri, hediyeleri, ödülleri vermiyor. Bakın şunları. İşte Belir, e, Zask'ın Galaktik Hükümdar renkli kostümünü vermiyor. Renklendirilmiş kostümünü vermiyor. Ya da işte Brody'dir vesaire. Yani şu altta gördüklerinize bakın. Yıldız üyelik al diyor. Ama ben yıldız üyeyim. İşte o yüzden yeniden almam gerekiyor ki bunlardan yararlanabileyim. Ama tabii haftalık ödülleri mesela sihir tozudur, nadir kostüm parçası, bunları alabiliyorum. Ya da işte bu buradaki işte Yve'in ya da Badang'ın kostümlerinden, ücretsiz kahramanlarından yararlanabiliyorum. Yani ben yıldız üye avantajlarından yararlanabiliyorum. Fakat Aralık ayının yıldız üye hediyelerini alamıyorum. Onun için de bakın yirmi beş gün on sekiz saat kırk yedi dakika bir sürem var. İster al ister alma ama diyor ben sana bunları vermem e, gibi bir şey var. Hatta buradan da seçim yapabiliyorum. Bakın kullanmak istediklerimi. Hani ben de olsa da olmasa da yıldız üye olduğum için kullandırtıyor. Özetleyecek olursak arkadaşlar ben geçen ay dört yüz kırk elmas verdim. Geçen ayki hediyeleri, ödülleri aldım, kostümleri aldım. Fakat bu ay ayrıcalıklar devam etmesine rağmen bunları bana vermiyor. Yani başka bir aymış gibi ama tam da öyle değil. Böyle bir muhabbet var. Şimdi gelelim etkinliğe. Bakın etkinlik burada vardı. Zaten size göstermiştim. Burada yıldız taşı var. Yıldız taşını ne yapacağız? Yıldız taşını şu, e, yıldız üyeliğe baştan geliyorum. Burada mağaza var arkadaşlar. Bakın. Burada benim bir adet yıldız taşım var. Bir adet yıldız taşını o şekilde alacağım. E, yıldız üyelik aldığım zaman da yıldız taşı alacağım için üç tane yıldız taşım olacak. Yani şu, e, Ruby'nin Alp çiçeği kostümünü alabilmeye, almaya hak kazanacağım. Yani bunları mesela Hayalet Şövalye'dir, Yaban Kedisi'dir. Bunları hep buradan aldım. E, şimdi yıldız üye olduğunuz zaman böyle bir ayrıcalığınız oluyor. Yıldız taşı da şurada geldiğinizde muhtemelen, e, şu otuzuncu seviyeydi sanırım. Bakın otuzuncu seviyeye geldiğinizde zaten size bir adet yıldız taşını veriyor. Ben otuzuncu seviyeye geldiğimde bana bir adet yıldız taşı verecek. Bir adet yıldız taşını şuradan hatta hemen alıyorum. Bakın bu yeni bir etkinlik çünkü. Bir adet alıyorum. Bakın bir adet yıldız taşı aldım. Bir adet daha alma hakkım var. Tabii o bu kampanya yani bu etkinlik bitene kadar dört gün olacağı için yetişmez. Ama bakın gördüğünüz gibi benim iki tane yıldız taşım var.
Burada da ben yıldız üye olduğum zaman bakın alttakileri al diyor ama alamıyorum. Çünkü neden? Bu seviyeye kadar geldim. on yedinci seviyeye ama yıldız üye olmadığım için, yani yıldız üye, Aralık ayının yıldız üyesi olmadığım için bunları bana vermiyor. Tabii otuz olduğum zaman geleceğim buraya, yıldız taşını alacağım ve buradan Ruby'nin bu kostümünü alacağım. Bu bir arkadaşlar. Yıldız taşı ile böyle bir, e, kostüm alabiliyoruz. Bir de burada bakın yıldız para var. Bu yıldız para da yine siz üye olduğunuzda burada, e, alabiliyorsunuz. Her yıldız üyelikte bir tane alabiliyorsunuz. Bunu da aldığınız zaman hatta, e, yıldız para şurada bakın. Düz yani bu. Aldığınız zaman normal yıldız üye olmasanız bile bu yıldız parayı alıp buradan mağazadan bakın kullanıp şurada hemen bakalım. Yi Sun-shin, Hylos, Alpha, Natalia, Faramis ya da Kagura'nın kahramanın kendisini alabiliyoruz. Ben de üç tane olduğu için hemen deneyelim. Bakalım gelecek mi? Gelmese de karşılığında bize savaş puanı verecek. Bakalım. Evet. Paketi aldık. Kullan dedik. Faramis bende olduğu için on bin altı yüz altmış yedi savaş puanı bana vermiş oldu. Onun karşılığında. Ama ben de Faramis olmasaydı onun yerine bunu alabilecektim. Hatta buradan mesela şöyle bir şeyle alabiliyoruz. Yetersiz para dedi. beş, yani onluk veriyor. beşlik mesela buradan ödüllerden alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani yıldız taşı ve yıldız para bu işe yarıyor. Şimdi gördüğünüz gibi ben, e, ayrıcalıklardan faydalanabiliyorum. Yani bu kahramanlar bende olmasa bile ben oynayabiliyorum. Bu kostümleri kullanabiliyorum. Bende olmasa bile. Hatta buradan bunları değiştirip bu kostümleri bile, e, kendi kullanacağım kostümleri bile seçebiliyorum. Bunlar artı bir avantaj. Tabii gördüğünüz gibi ben avantaj süresi on yedi günüm daha var ama bakın bu haftaki ödülleri almışım. Şimdi ben yeniden yıldız üyelik alacağım. Bu haftalık ödülü sıfırlayacak, resetleyecek. Bana yeniden verecek bir. İkincisi buradaki bütün şuraya kadar on yedinci seviyeye kadar ki bütün ödülleri de almış olacağım arkadaşlar. Öyle bir avantaj sağlayacak bize. Tabi burada bir de şöyle bir şeyden bahsedeyim. Bakın şu anda benim için dört yüz kırk elmas yazıyor. Bakın yüzde yirmi indirim kuponunuz var diyor. O indirim kuponunda şöyle bir süresi var. Aklınızda olsun. Bakın şurada. yirmi Aralık'a kadar. yirmi Aralık'tan sonra almaya karar verirsem eğer, yirmi Aralık'tan sonra alırsam bana yine beş yüz elli elmasa bunu vermiş olacak. Aklınızda olsun arkadaşlar. Bu çok önemli. Ee, şimdi burada yine tekrardan size bahsedeyim. Bakın avantajlarda on yedi günlük avantaj sürem var ve bu haftalık ödülleri aldım şu anda. Büyülü çark iksirim mesela. Benim elimde iki tane var. Bakın iki tane var. Aldım yani. <clears throat> Her hafta alıyorum. Pardon. Yeniden alacağım. Şu an on yedinci seviyedeyim. Buradan yüz elması arttırabiliyorsunuz da çok gerek yok. Alalım. Bakalım sonrasında ne olacak.
Evet, şu an yıldız üyelik aldım. dört yüz kırk elmasa. Geçen ayda aldım. Yıldız üyelik harcalığım devam ederken yeniden aldığım için bu ayın da ödüllerini bana ayrıca veriyor. Bakın yıldızların ışıltısı görüntüsü aldık. Şimdi bakın aşağıda hani az önce alamamıştım ya. on yedi, on yedinci seviyeye kadar hepsini alabiliyorum. Bakın elli bilet, işte yıldız parçası, savaş kristali gibi hepsini al diyelim. Bir de kostüm olarak ne alalım? Kostüm olarak benim oynadığım Franco Harley alalım. Seçebiliyoruz. Geçelim. Evet, renklendirilmiş kostümü de aldık. Zask'ın. Tabii bu bizde kostüm olması lazım ki renklendirilmiş halini kullanalım. Ayrıca bize bunları bakın o zamana kadar işte ilerlediğim için verdi. Bakın kostüm deneme süreleri. Avantajlara bakın yine. Gördünüz mü? Biraz önce yoktu ama yeniden resetlediği için hepsini alabiliyorum. Ve bunun haricinde de kalan avantaj süresi videonun başına on yedi gündü. otuz bir gün daha eklendi ve kırk sekiz gün boyunca ben yıldız üyelik avantajlarından faydalanabileceğim arkadaşlar. Bunun haricinde ödülleri aldım. Bundan sonra görev yaptıkça da bu ödülleri iki tür, iki şekilde de alacağım. Daha sonra bakın şurada biraz önce alamamıştık. Yıldız büyü parçası var. Hemen şuradan kostüm almak için iki tane alayım. Evet, iki tane kahraman parçamızı aldık. Bunları da buradan toparlayabiliyorsunuz. E, yıldız üyelik bu şekilde arkadaşlar. E, bunun haricinde kullandığımız için şöyle tabi harcama yaptığımız için bunları da almış olduk. Bakın burada yine biraz önce buradan yıldız taşı almıştık. Daha bunu da yapalım. Rozet. Bakalım ne veriyor. E bunlarla beraber bir yıldız taşı da alabilirsek tabi. Tadından yenmez. Kaç oldu? otuz beş oldu. Vermedi çok bir şey. Ya da mesela şuradan şey alabiliyorsunuz. Kahraman parçası mesela. otuz beş adet kahraman parçası alabilirim. Onunla da gelip şurada parçalardan yüz on olmuş. Mesela on tane alalım. Hatta şöyle bakalım. Şu kahraman ne var? Kagura. Oynamıyorum ama mesela on adet alıp onunla Kagura'yı alalım. Aldık. Yani böyle e, fe-, festivallerden, işte etkinliklerden de bu şekilde kullanabiliyoruz.
Bir şemsiyenin
Kagura'mız da oldu. E, bunun haricinde arkadaşlar yıldız üyelikle ilgili anlatmak istediğim e, pek bir şey yok. Genelde hani sorular geliyor. Bazen size mesela bir elmas bile olsa ya da elmas olmasa bile size yıldız üyelik veriyor. Buraya sizi çekmeye çalışıyor. İşte üç, üç günlüğüne veriyor, bir günlüğüne veriyor. Hani siz eğer elmas yükleyip elmas kullanmadıysanız hiçbir şekilde sizden para alamaz arkadaşlar. İçiniz rahat olsun. E, o yüzden hiçbir sıkıntı yaşamayın. Hiç de şeyiniz olmasın. Sadece zevkini çıkarın diyelim. Hatta Zodiac'ta bir deneyelim.
Kostümü aldık zaten. Bu vardı. Aralık ayının yıldız üyeliği bu şekilde arkadaşlar. Yine sorularınızda herhangi bir şey yaşadığınız zaman e, bana bildirirseniz sevinirim. Yani ben de ona göre bildiğim kadarıyla yardımcı olabileceğim şekilde size yardımcı olmaya çalışırım. E, Yıldız üyelikte dediğim gibi Ölümcül Pençe'yi ben almadım. Gittim Franco'nun e, diğer kostümünü aldım. E, mağazada da yıldız taşını ben bir tane daha alınca gideceğim Ruby'nin Alpçiğini alacağım. Yani alınır mı alınmaz mı tabii ki tartışılır ama almaya karar verdiyseniz eğer ben yıl, Plus Yıldız üyeyi kesinlikle tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.